Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine görev yapamazsan cezayı çek oynuyoruz. Yanımızda Ahmet var. Ne diyorsun Ahmet?
Ee, işte merhaba. Bugün e, görevi yapamazsan cezayı ver oynuyoruz. Ee, şimdi Ümit tek hesaplaşmada birinci olmasını bekliyoruz. Hadi Ümit başla.
Ne? Tamam arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşmada birinci olalım o zaman. Evet arkadaşlar. Girdim ben bir Maisie. Düşük kupa biraz. Bilerek düşük kupa giy e, girdim ki kupamız eksilmesin. Ya da botlar gelsin diye işte. Maisie zaten biraz fazla vuruyor ya, bu bize iyi. Lan bir dakika. Lan bakın duvarın içinden geçiyor. Duvarın içinden geçiyor yuh. Tövbe. Bunu bir düzeltsinler. Bu ne bak. Dur, yarısına gelmişti duvarın bakın. Bakın. Oha. Bu çok iyi. Yani bildiğiniz duvarın içinden ateş edebileceğiz gibi.
Geçemiyor muydu aslında?
Hemen. Bismillah. Arkadaşlar şurada birkaç yük buldum. Onları almaya gittim. Hemen bismillah. Daha dört kişi var. Ben bu çalıya nasıl gireceğim? Bismillah. Neyse. Önümüze çıkan artık gel sen. Oha, iki vurdum. İki tane bir bastım. Tamam, şu an çok vuruyoruz. Lütfen. O ikisinin de canı çok az, benim de. Kenji'yi öldürüyorduk. Da o adam öldü. Lili gelme. Lili Allah senin belanı. Gelecek buraya biliyorum. Aha geldi. Ama kanka en azından ikinci oldu.
Aynen güzel.
Yani ceza yapacağım.
Tamam. Ceza yok, ceza yok.
Tamam.
Tamam, şimdiki görevim ne?
Şimdiki görevi. Lan ne oluyor? Neyse şunu bir alalım. Bu da şimdi oluyor.
Aa lan yarışma bitmiş.
Evet, bakalım doksan pizza ne ya? Az. Alalım hemen. Aldık. yüz yirmi sekiz pizza oldu.
Evet, şimdi görevin basket savaşını yen.
Görevim ne?
E, karakterin de Nita. Tamam.
Tamam. Hemen Nita'yı seçelim. Nita nerede? Nita şuralardaydı. Yok fazla gittim.
Ha şurada. Oğlum alta gitsene. Oğlum,
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz da ben bu kostümü ne ara almışım? Bu ne, arkasında kimliği mi yazıyor, bu ne? La siz ajan mısınız, nesiniz? O zaman kimliğiniz neden arkanızda yazıyordu? Bakalım kostümlerime. Hmm. Bu mu daha iyi, bu mu lan? Bu, bu var, bu var. Neyse ben bunu seçeceğim. Daha güzel gibi gözüküyor. Da Nita ne? Uzun uzun ne yapıyor bu? Evet hemen girelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne? Ne? Ben gü- bunun güçsüz olması gerek. Neden güçlüler geldi? Bismillah. Aha, atarız lan. Şunu şuraya lan. Tam attım, öldüm. Ya böyle bir böyle bir yok işte, böyle böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey. Lan lan. Bu Nita da çok değişik bir şey atıyor, çözemedim. Harita mı atıyor? Ne atıyor ya? Lan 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 atacak. At şunu şuraya. Şunu atarsam atıyorum atıyorum olmuyor ya. Evet. Lan lan. Hayır. Lütfen girmesin. Lütfen girmesin diyorum, giriyor. Alın bakalım. Onunla uğraşın. Heh, uğraş onunla ne güzel. Uğraşmayı seversin. La onu da at artık. Oh tamam. La ultiyi boşuna kullandı. Neyse. Hemen şöyle bir bunu gönderdim ayımla beraber. Devam ediyor. Lan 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 lan. Hayır hayır. Olamaz. Olamaz. Son zaten bizim bir gol ne kalmış? Yok iki mi? Oo. Lan ben onunla nasıl öldüm ya? La benim ayım takılı kaldı. Olsana he. Bu ayı bizsiz yaşayamıyormuş. Vay yazık be. Bensiz yaşayamıyor. Haydi bismillah. İşte bir şey söyleyeceğim. Bu puan altıda bitiyordu. Biz nasıl beş olduk lan?
Ne oluyor? Delirdi Brawl Stars. Neyse kaybetmedik. E, evet şimdiki görevimiz ne?
Ha.
Söyle bana. Evet görevim.
Ee, görevin savaş topunda kazan. Ee, karakterinde Mortis.
Ya, tamam zaten seçili, ben seçtim az önce.
Tamam.
Ee, o savaş topu beşte beş, beşte beş. O, çünkü onu söylemedim. Hem savaş topu beşte beş, savaş topu da fark eder yani. Mesela yani. Hemen başlayalım. Evet. Devam ediyoruz. Uhu. Geliyorum, geliyorum. Aha tik, tik var. Tiki bir tane gitsem yapışacak zaten yere. Aha gel la buraya. La tik, la tik ölmüş tam. Ne, tiki kafaya taktık. Nedense sürekli tik dedim. Otis artı tik karakteri ne yapıyor acaba? Tüh. Otis karakterini bilenler tikle toplarsa yoksa otistik oluyor. Buraya atabilirler. Tam buraya. Köşelere atma çünkü avantaj. Ben de o yüzden top aldığımda köşeye atıyorum. Lan yuh. Oha oha yeter ama yeter ama. Arda arda yüz kere yedik şu bombayı. Ayakkabımız. Ne diyorsam artık yani. Çıldırmaya başladım. Lan ya Berry neden oynamıyorsun? Ha o, o ucunda durdu. Uy. Şansımızı öpeyim. Tik gel bak. Seni nedense çok söylüyorum. Gıcık oldum. Bismillah. Şunu hemen alacağım. Lan bak bir şey yaptı. Ee, Rosa bir şey yaptı, yavaşlıyor. Aha aha koş Dayna. Ee, nasıl da kandırdım. Bismillah onu da atarım. Atarım. Şükür ya Rabbi. Lan ucundaydı. Ben o oraya nasıl yap? Ya daha şimdi kırılıyor. Ya o, bunun yerine bot oynasın daha iyi. Bu bir şey yapmıyor. Tamam. Hemen Rosa gel buraya. Rosa. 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 Oy tam tam kestik. Oo, lan bir şey söylüyorum öldürüyorlar. Squeak var ya çok vuruyor. Squeak'i hep kesmeliyiz. Ama bak Mortis sen zaten sürekli ölüyorsun nasıl oluyorsa. Bir koyuyoruz ölüyorsun valla. Uzatmalar.
Öldüm öldüm. Al Dyna Dyna ikinci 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 hiper şarj ve ultisi. Onu da atarsınız. Atarsınız. Ya çocuk o kadar hiper şarj bastı. Bismillah. Bismillah. Şükür ya Rabbi. Atmak istiyorum. Atmak istiyorum. Atmak. Supercell senin göndereceğin takıma. O lan içinden geçemedim. Hayır. Hayır. Olamaz. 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 O hadi. Hadi Gale. Gale. Beri yürü git. Lan berabere bitecek. Neyse en azından berabere bitecek ama sizi keseyim. Lan atlayamadım üstüne bir tane yapıştıracaktım.
Hadi bakayım ceza.
Aa, la beraber oldu ceza. Cezamız ne?
Ener kostüm.
Aa, hangi ender kostüm?
Git. Ah.
Hmm. <laughs> Tamam bunu alalım. Ajan P hemen aldık gitti.
Hadi al.
Selamun aleyküm Ajan P. Evet. Aldık kostümümüzü Ajan P. Hemen şöyle bir bakalım neymiş. Bir bakalım ya. Böyle bir şey. Yakışıklı.
Güven.
Fermuarı var her zamanki gibi. Bunun içindeki robot bu arada. Herkes cin diyor ama cin değil. Tabii ki de. Neyse. Şimdiki görev ne?
Ee, ne olsun?
Söyle artık.
Ee, hangi doğrusu?
Neyse bir evimizi söyle.
Knockout. İstediğin savaşçıyı kullan.
Knockout. Knockout'ta şöyle uzun menzilli bir şey gider.
Evet.
Hmm. Dyna çok iyi gider. Colt ama ben Dyna. Dyna Mike Song Tutori Avatti. Bu arada bu son görev. Bismillah. Eğer yeni, e, yenilirsem de şey yapacağım. Ahmet'in hesabına aktarım. Anladınız siz. Ahmet'in hesabına elmas ya vereceğim. Buradan çıkış yok.
Ne diyorum, burası Kadıköy, buradan <laughs> çıkış yok. Aa, lan bal gibi de kaybettik. Oğlum, sanki iyi bir şey der gibi dedim. Bismillah. Bakın şurada bir şey hissedince vuracağım. Bir şey hissettim. Aa, daha var. Bir şey hissettim. Aha vallahi doğru hissetmişim. Altıncı benim hissetme e, çok güçlü. Altıncı hissetme duyularım çok güçlü. Demiştim ben orada biri vardı. Kesin burada da. <gasps> Burada burada. Nasıl görmüyorsunuz onda? Bismillah. Colt git. Lan gitmedi. Aha aha lütfen. Ultimi kullanamadım. Tamam Edgar ölmüş, o zaman işi kolay olmayabilirdi. Çünkü ultili Shelly var. O çalıdan şimdi bir çıkar. Bu Edgar'ın gelmişi geçmişini artık çok kötü yapar. Edgar bak. Ultisini boşa kullanmalı o Shelly, yoksa Edgar'ın içinden geçer. Hadi artık ama. Evet. Oy, Edgar bir atladı üstüne. Böyle işte. Böyle yenerler, yapıştırırlar. Edgar şimdi üstüme atlar. O, o yüzden ben şöyle ultimi tam yerine kullanacağım.
Kim geliyormuş?
<gasps> İşte bundan bahsediyordum.
Kim geliyormuş arkadaşlar? Kim geliyormuş? Biri geliyormuş.
Aha kullandım.
Emir bırak şu tablet zıkkımını artık yeter.
Evet. Evet arkadaşlar, bu görevi de yaptık. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Oğlum, abi çay verirsen kim, tövbe tövbe. Hadi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.